Hellcase.com'da Kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye kazanabilir. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar da var. Ve ben de burada 50 dolarlık bir skin çekilişi yapıyorum. Ayrıntıları açıklamaya ve sabitlenen yoruma link olarak bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz.
Bunu yan ekrana alma şansım yok çünkü. Ha, şunu izleyecektim. Dur bakalım.
그리고 이제
<laughs> Bulaşmayın, hayatsız bu. <laughs> Stax'e diyor değil mi?
새로 들어온 폭시나인 선수는
Evet, BBL hakkında ne düşünüyorsun bro?
이제 제가 봤을 때는 이제 조금 이제 좀 애니메이션 같은 거 좀 보니까 조금
안녕하세요. 저는 DRX의 마코라고 하고요. 이름은 김명관.
Aslancı. Ya Ata kaptan diyor.
제가 역할을 맡고 있는 건 이제 컨트롤러 연막 담당입니다.
Şey diyor, normalde sakin diyor. <laughs> Bazı zamanlar ama delirebiliyor diyor. Çıldırabiliyor.
일단은 특별한 점이라고 생각을 하면은
Sahne niye inşaat amına? Yürü be oğlum heybetinle.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Zehir olmanı istiyorum. Zehir. <laughs> Taşaktan yürüyemiyor. Bak bak bak.
Bakalım. Pearl haritası çok ilginç olacak.
Astra biz de aldık.
Hemen Astra ile beraber geldi.
Yoru mu? Yoru mu?
Ne?
RB ve Brave'den. RB'nin Yoru
Ne? Ne?
Kushner Yoru oynayacak.
Kemalist.
1'e 2 ve sadece 40 canı var.
Aldık ele ya.
Çok önemli bir pozisyondayız. Gördük onu, Aslan yerini biliyor ve yine arttan gelen oyuncumuz bu skoru alabilir, bitirebilir ama
Aslan bırakmaz onu ya.
Başladık mesai.
inanılmaz Abi, bu bizim beklediğimiz
Çok rahat gösterdi.
O nasıl dön?
senaryo değil. Bu şekilde roundu kaybetmek üzücü bir başlangıç.
Abicim.
RB klasını da
Yemin ederim bak, herkes sigara yaktı ya. İlk round ya. Bismillah, ilk round herkes sigara yaktı ya.
görmüş olduk.
Ya bakalım. Bu teknik moladan sonra hemen kısa bir sıkıntı var. O hallettikten sonra
Aslan'a bütün masayı verelim. <laughs> Bağımsızlığını ilan etmiş.
dönüş yapacağız hızlıca. Oturma planını da görüyoruz.
Ya.
Oyuncumuz var, açığa çıktı bunu.
Oo, ikisi de yeri belli.
Eyvah eyvah.
Bunu biliyor ve bunu bildiği için arkasından dolandı.
Aa!
Brave kolaylıkla yakalayabilir. Brave arkasını döndü ama şans bulamadı ve Kushner denemesini yapacak. Fake flash attı ardından rakibin üstüne giderken birebir takasla düşürdü. 3 ve 4 Stax plant'e alacak artık. Avantaj tamamıyla onlarda. En azından Stax'i çıkaramazsak iyi olur ama destek olamıyor bu safhada. Yeteneklerini kullanmasına oldukça uzun bir vakit var.
Oğlum şu RB hep burada takılıyor bak.
Fake verdik. Yine bazı biliyoruz. Yakalamamız lazım. Birini vurmamız lazım. Erken safhada heyecan gitgide artıyor.
Bu ne abi?
Bas düşürdü
Yine Crossfire.
İnanılmaz kanka.
oyuncumuzu 1-2'de arka arkaya skorlar bularak
Gerçekten paranoyak ettiler bizi ya şurada.
Türko'nun kazanması lazım ama
İnanılmaz. Çok çirkin bir oyundu ya.
Q.
Flash peek'ini attı hemen. Şöyle bir kısaya
Bak
Ama işte.
doğru yakında kimse yok.
1v4'ü.
Tabii spawn'u da aldı şu an Stax.
Star ol.
Onun da büyük bir avantajı var.
Çok sokaklara bizi.
Kushner. Böyle bir fake
Kuti burada mı? Kuti burada, biraz güldük.
Affet. Kusurumuza bakma.
De kullandı. Smoke'lardan kaç mermi deniyor.
Kendine
Açılan bir smoke, bir patlayıcı derken Stax Keşif okunu kullanacak.
Adam göreydi amına.
Retake başlayacak. Hızlıca taret indirdiler. Bu arada Brave'in yeri belli oldu. İkinci oyuncu bilinmiyor hala. Stax biraz yem olmaya çalışabilir ve Can üzerine doğru atladı. Brave farkında değil.
Brave.
Aslan bu arada kill'i çıkarmış şimdi.
Birer can ikisi de.
Oh be!
Bozuldu.
Üçüncü Round'u kazandı.
Bu. Tırnaklarını evet toplumda izleyenler. Vallahi ben kendime hakim olamıyorum.
Ascent için.
Şimdi comeback mambek gelir yani, ben öyle sessiz sessiz izleyemem.
Kendi kozunu oynamak zorundasın.
Evet.
Bizim onlara karşı çektiğimiz kart, koz kartı Ascent.
<laughs> Force X.
İyi başladık. Özellikle tabii
Takas mesafesinden biraz uzağız. Ve açılan bir KO
Ya bu neydi abi?
Oy. Şekilde açtı ve Zest'ten inanılmaz iki tane vuruş.
Sen ne yapıyorsun ya?
Tamam eyvallah ya. Al kralı.
4 harf, 4 kill.
Yani
Al kral kupa senin olsun.
Ama biz
Gerçekten al kral kupa senin olsun moment ya. Tam olarak.
Gönderdi. Biz de tek tek
Al yani, uğraşmayalım.
Spike maalesef görüşünde olmadığı için bu flash'ı atamayacak. Kill alsın, hasar versin, o da bizim için en azından kafi olacak bu round senaryosu.
Turko. Oy.
Oo, işte bu. Yani kaybet tabii ki round ama
Fan USB'sine Güzel bu arada, iyi.
Mesafede güzel bir entry.
Nice.
Oy! Ne vurdu oğlum?
İyi reaksiyon.
Bas çok iyi girdi oyuna 3 rounddur. Yani 3'ün
Abi vuruşa bak kanka. Op olmasa bazın meslek dönercilik.
Alan Kushner'a karşı takas aldı.
RB'den bir ortaya çıkış flash'ı bu arada arkasına doğru düşen bir sıfır noktası
Tamam yemedi. Güzel.
Çok güzel bir flash attılar. Kushner kör oldu ama ortaya çıplak çıkmaya çalışıyor.
Bir de doğru Koyayım
Aman dikkat.
Aman.
Yo, bilerek bilerek.
Oğlum bak. Tehlikeli hareketler yapma.
Olduk. Şimdi Kushner
Cheese.
Yavaş yavaş B'ye doğru döndü.
Kuti biliyor.
Stax çok hızlı girdi.
Kuti. Kuti alo.
Nice lan.
Öptü adamı lan.
Dedim ne oluyor?
Bir şans kurşunu gelse sorun çıkabilirdi.
Bravo Aslan. Abi Aslan'ım bak. Burada şurayı bırakıp markete gidişi ya. Kuti burada mı? Ne olur Aslan burada mı ya? Bunu bana biri açıklasın abi. <laughs> Bakmadan direkt dönüyor.
Benden rahat bir vuruş.
Aslan. Şu dönüşsene aslanım ya.
Tamam güzel güzel güzel.
Kushner'ı bitirdi.
Haritaya yansımadı mı orada?
Daha kapı eşiğine gelmeden.
Full zırh almış. Sanırım multi küresini aldırmaya çalışacaklar.
Aynen öyle.
Ama oraya da hazırladı şu kokunu. Baz. Bu arada wallbang denemeleri var ve
Bildiğin silah.
Oyunda var abi, oyunda var bu silah abi.
Lan neler yapıyorsun ya?
Ultiyi verdi Baz'a. Soçni.
Ama da geri kaçıyor. Brave'den yardım gelecek.
Tamam, sakin.
Paranoya'yı gönderdi. Savunmaya geri ettirdiler. Yalnız Brave öne çıktı biraz main tarafında.
Geçti. Tamam bir kill var.
Brave takas geldi.
Güzel. Şu vuruş ya.
Ne?
Ne?
Can arkasındaki oyuncu bir tanesini daha gördü Kuti.
Tamam.
Onu
Nice! Ay iki tane frenzy hem de.
Gerçekten yani çılgın bir fight kopacak gibi görünüyor. 4 oyuncu, 5 oyuncu birden oradalar. Baz RB entry buldu Zest'le beraber.
Polat Çakır gibi.
Oyuncu arasından herhangi bir oyuncu görsel olarak da baktı RB. Ve Sochni kalacak. Tabii Sochni dediğimiz gibi bir silah daha düşürürse, bir oyuncu daha yakalarsa gerçekten çok etkili olacak ama şimdi alarm botu Zest'in line-up'ı nereye gidecek acaba? Uzun çıkışına mı? Sanırım
6-0 bizim hale bak. Tabii siz göremiyorsunuz.
Çarptıracak oradan.
Siktir et.
Nereye gidiyor? Ya bakmak istiyorum.
Site'a.
Düştü, düştü, düştü. Backside'e çok güzel bir yere düştü. Zaten C aslında retake'ti ama sorunsuz bir şekilde DRX
Bu arada ben o oku biliyorum ha. Ben de atabiliyorum oradan oku. Tamam neyse, siz inanmayacaklar. Bir şey demiyorum abi. Benim Sova'ma sürekli laf ediyorsunuz. Sürekli sizi göt ediyorum iyi oynarken Sova'yla. Neyse yani. Tamam.
Girmiş olacak. Bizim retake'imizde sadece Sova
Sova ultimiz var. Mentalite ilk etapta maçı kazanmaktan öte geri dönüşe ortam hazırlayabilmek.
Oyuna dönmekte aslında biraz.
Yani oyun içerisinde var olabilmek.
Şunu da söylemek lazım bu arada.
Ha, insan diyor aynen.
Sen biraz bahsettin aslında serinin başında ama şimdi bu
Hacı iyiler, iyiler de bu takım bootcamp'te yatıyor mu? Short çıkış ne aga? Niye çok kopuk? Brezilya havası mı yaramadı? Ne oldu? Bir kere BBL'in yendigini görmedim. Bu şirket nasıl para kazanıyor? Nerede eski BBL? Clutch'çı Kero nerede? Oğlum bu kadar tahmin fazla. Koydukları eğimler ne böyle? VH gibi. Müneccin yarrağı yesek yine bu olmaz. Bizim elemanlar neredeyse eğimleri oraya koyuyorlar. Diğer tarafları siktir edip. Adamların işi gücü yok ki. Sabahtan akşama kadar bilgisayarın başındalar. Tabi alırlar amına koyayım. Herifler bilgisayar kodu gibi aga. Bulutlardan el almak zor.
Çok iyi. Bu seriye bitiyorum ya. Attım chat'e. Abi bunu izlemen lazım. Bakıyorum.
Teçhizat lazım.
Lan silahım!
Kanka gel antibolla çıkarız gel.
Burada vandal var.
Dur dur alacağım onu kanka.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Lan oğlum, oğlum şaka mı kanka?
Teçhizat
Salak çocuk ya. <laughs> Koptum.
Dolara kadar bunu sürdürecek.